Selam. Bugün şu çürt şeyi yapıyoruz. Yani hamurdan yapılan şey var, o neyse göreceksiniz şimdi. Malzemeler, hamur ve oje. Şimdi sürü yok ama oje mas kalmış. Sürmüyorum zaten, kese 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 ke. Kurumuş oje. Az alacağım, belki olmaz. Yuvarladım, şimdi süreceğiz. Sıkılmayın, şarkı açayım. Şimdi sürdüm ve kurutuyoruz. Bu arada hamuru biraz daha azaltım, S C S C S C. Bakak olmuş mu, sesi dinleyin. Olmadı. Olmadı. Yalan.